Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Son burcumuz Balık burcuna geldik. Bakalım sevgili Balık burcu için bu hafta karşımıza hangi kartlarımız çıkacak? Evet, kartlarımızı şöyle bir karıştırdık. Evet. Kartlarımızı çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet, kartlarımızı çektik. Sevgili Balık burcu için. Bu hafta güç kartı her e, burca geldi hemen hemen. Evet. Değnek kralı var. Değnek ikilisi var. Güç kartımız var. Kupa kraliçesi var. Kupa kralı var. Kılıç şövalyesi ve yine kılıç beşlimiz var. Değnek kralı sizin e, özellikle e, yaşadığınız durumda karşılaştığınız konularla ilgili iş hayatı, ev hayatı, yani her konuda size yardımcı olacak, destek olacak kişiyi gösteriyor. Ee, ve yapmış olduğunuz işle ilgili özellikle hamlelerinizi e, yani dönüşünü bekliyorsunuz. Bunlarla ilgili bazı çalışmalar yapmışsınız. Belki işinizle ilgili bu veya yeni bir iş düşünüyorsunuz. Bu yeni e, işinizle ilgili de yapmış olduğunuz bazı çalışmalar var ve bunların uygulamasını yapmaya çalışıyorsunuz. Nasıl yapacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi, e, yani endişelerinizi, e, sıkıntılarınızı böyle e, bir düşünce halindesiniz ama hani aydınlanma, bir rahatlanma gerçekleşecek sizde. Belki burada e, bu kişinin de desteğiyle birlikte bir aydınlanma, bir rahatlama, sıkıntılı olduğunuz konularda artık bir e, rahatlama söz konusu. Bakın güç kartı da hemen arkasında Kupa Kraliçesi. İçinizde sakladığınız sırlarınız, sıkıntılarınız var. Kendi içinizde yaşadığınız, kimseyle paylaşmadığınız. Kupa Kralı yine duygusal anlamda e, birileri, bir kişi yardım edebilir veya birisiyle konuşabilirsiniz. Kılıç Şövalyesi hızlı bir haberin geldiğini gösteriyor. Ee, yine kılıç beşlimizde çevrenizdeki kişilerin sizi e, aldatmaya çalıştığı, e, sizi farklı yöne e, döndürmeye çalıştıklarını ama sizin bunun farkına vardığınızı gösteriyor. Yani siz onların gerçek yüzlerini e, bir şekilde keşfetmişsiniz, farkındasınız. Yani bu hafta aslında şöyle diyebiliriz e, sevgili balıklar için: endişelerinizle ilgili aydınlanma, rahatlanma gerçekleşiyor bu hafta gücünüzle birlikte. Çok güçlü ortaklıklar olabilir, çok güçlü e, anlaşmalar yapabilirsiniz bu hafta. Bu hafta sizin için gücün ve e, yapmak istediğiniz şeyleri yapabileceğiniz e, kudretin olduğunu gösteren bir hafta bu hafta sizin için. Güç kartımız çok güçlü ortaklık ve anlaşmaların olabileceğini gösteren, görüşmelerin olabileceğini gösteren bir kart. Ee, birazcık hani kendi içinizde bazı şeyleri yaşıyorsunuz. Yani hmm, dengeli olmaya çalışıyorsunuz. E, tedbirli olmak istiyorsunuz. İçinizde yaşadığınız bazı düşündüğünüz şeyler var. Hani yanlış yapabilir miyim? Yapam yani bir sıkıntı şey yapabilir, yanlış karar vermek de istemiyorsunuz. Yani kendinize olan inancınızı daha arttırmanız lazım. Yanlış yaparım diye böyle bir şeylik var, e, çekingenlik var ama bunu çözmeniz lazım. Çünkü kendinize olan inancınızı arttırmanız gerekiyor. E, birazcık dikkatsiz davranabilirsiniz. Belki dalgın olabilirsiniz. E, sakin olun. E, sakinliğinizi koruduğunuz zaman doğru kararlar vereceksiniz. E, ani hızlı gelişmeler olabilir bu hafta bazı, yani her konuda burada değerlendirmeyi siz yapabilirsiniz. E, duygusal anlamda veya iş anlamında e, bulunduğunuz şu anki pozisyonla ilgili ani bir hareket, ani bir değişiklik var. Hızlı bir değişiklik olacak sanki. E, ani ve hızlı gelişen olaylar olabilir. Ani gelişen ilişkiler olabilir. Hızlı gelişen ilişkiler olabilir. Birisiyle tanışabilirsiniz, birisiyle karşılaşabilirsiniz veya iş anlamında hızlı gelişen bazı olaylar olabilir. Ani bazı şeyler var bu hafta sizinle ilgili. E, cesur davranmak istiyorsunuz. Bakın burada zaten kılıcını almış gidiyor. Cesur davranmak istiyorsunuz. Hani cesur davranmak sizi yorsa da kararlarınızı alacağınız bir hafta. Yani bu çevrenizdeki olumsuz kişilere rağmen bile e, bu kadar cesur davranmak sizi yormuş olsa bile alacağınız kararları yoluna koyacaksınız ve istediğiniz kararları uygulayacaksınız. Yapmak istediğiniz şeyleri uygulayacaksınız. Hem iş hayatında hem özel hayatınızda gelişmeler var bu hafta. Bilinçaltınızda sizi düşündüren konular, yoran konulara fazla takılmayın. Bu sorunlara takıldığınız zaman bunlar büyür büyür kocaman olur. Yani sizin için bu hafta hem iş hayatı hem özel hayatta birlikte güzel gelişmelerin, hızlı gelişmelerin olduğunu gösteriyor. Gücün sizde olduğunu gösteriyor. Bilinçaltında sizi düşündüren, yoran konulara fazla takılmamanız gerektiğini gösteriyor. Yani bir dengeyi kurmanız lazım. Biraz tedbirli olmanızda tabii ki fayda var. Ama hani onun da bir seviyesini koymanız gerekiyor. Sevdiğinizi ve e, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Yani çevrenizdeki kişilerin de sizi sevdiğini ve e, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Belki bunlarla ilgili e, duygusal anlamda birileri belki bunu size hissettirecek. Çevrenizdeki kişiler bunu size hissettirecekler. Hmm.
Belki miras konusunda, ailede bir miras konusuyla ilgili bir anlaşmaya gidebilirsiniz. Ee, belki bir konuşma var veya bir uzlaşma durumu söz konusu, bir bazı haberler bekliyorsunuz. Miras konularında bir anlaşmaya varabilirsiniz bu hafta. Ee, birazcık kendi başınıza kalmak istiyorsunuz. Biraz sakinleşmek istiyorsunuz. Ee, kendi iç dünyanızda e, böyle rahatlamak istiyorsunuz. Belki iş ortamından birazcık uzaklaşmak veya aile e, sıkıntılı durumlardan birazcık uzaklaşmak istiyorsunuz. Kendi başınıza kalmak istiyorsunuz. E, ama dediğim gibi e, güç sizde. İstediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Çevrenizdeki kişilerin zaten farkındasınız. Size e, farklı, yani arkalarını dönmüşler. Farklı davranıyorlar ama siz onların gerçek yüzlerini biliyorsunuz zaten. Yani e, farkındasınız. Bu sizi yanıltmıyor. Bu sizi şaşırtmıyor. E, o yüzden ona göre e, gardınızı alıyorsunuz zaten. Bunda da zaten güç kartı ile birlikte bu anlamda da başarılı olacağınızı gösteriyor. Ani haber, ani gelişme, hızlı olaylar var. Hızlı gelişen olaylar var. Duygusal anlamda birileriyle konuşabilirsiniz. Birisiyle e, bir tanışmanız olabilir. Birilerinin aracılığıyla bir tanışma söz konusu olabilir. Duygusal anlamda. Ee, kendi içinize döneceksiniz, inançlarınıza sarılacaksınız. Güçlü, güçlüsünüz. Tüm sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Aynı şekilde de e, ver, emek vermiş olduğunuz olayların da size artık e, olumlu dönüşlerini görmeye başlayacaksınız. E, sizin istediğiniz şekilde e, olaylar sonuçlanacak. E, güzel gelişmeler var bence bu hafta sevgili balıklar için. Belki bir e, sanki böyle bulunduğu ortamdan da birazcık uzaklaşmak istiyorsunuz dediğim, hani bir mekan değişikliği de olabilir, bir yer değişikliği olabilir. Ama bunun için birazcık daha sanki süreniz var. Birazcık daha kendinize vakit ayırmanız gerekiyor. Evet sevgili Balık burcu için de kartlarımı elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkürler.